İnsanoğlu maddi manevi güzelliklerin hepsine aşık bir kalp taşıyor. Mesela ben Yahya Kemal hayranıyım. Ben akşam otururum. Onun bir şiir kitabını otururum abicim. Bir saat baştan sona okur şuraya otururum. İşte değişik böyle ifadeleri var. Şimdi girersem tek tek say uzun gider. on dokuz dakika olmuş. Yahya Kemal'in şiirlerinde kullandığı tasvirler, cümleler bu bir kemalattır. Tamam mı? Adam ruhundaki kemalatı oraya çıkartmış, dökmüş. İnsanın böyle bir kalbi var diyor. Dedi ki gözü, dili, aklı ve kalp, sadece basit örnekler veriyor. Yani insan hayvanda on altın varsa insanda bin altın varı anlatmaya çalışıyor. Devam ettik. Sonra ne diyor? Ve kemalatın işte bütün envaına müştak kalbi gibi sair cihazları, aletleri nerede? Yani insana verilen bu saydığımız gibi cihazlar, alet ve kabiliyetler nerede? Hayvanın pek basit, yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede? Hayvanlarınki tek düze ve basit. Bir iki mertebe inkişaf etmiş dediğine arkadaşlar, mesela köpek balıkları kan kokusuna çok dehşet hassas. Belki kaç kilometre öteden anında alıyor değil mi? İşte köpekler kokuya burunları çok gelişmiş. Yukarıda kartalın gözü çok gelişmiş. Kamera gibi aşağıyı görüyor. İHA SİHA gibi görüyor. Tek tük her hayvana mahsus bir kabiliyet çok ileri gelişmiş. Gerisi sıradan ve tek düze, onu söylüyor. Yani arkadaşlar sona geldik, bitiriyorum. İnsan bu dünyaya geldi, hayvan da geldi. Biri on altınla geldi, biri bin altınla geldi. İns, hayvan yedi, içti, yaşadı, çekti, gitti, anı yaşadı. Hayvan da bunun yaptığının aynısını yaparsa, insan da hayvanın yaptığının aynısını yaparsa hayvandan yüz derece aşağıya düşer diyor. En azından nedir? Aynı örnekteki gibi sermayeyi çarçur ettin, gerizekalılık yaptın, kendi değerinin, kıymetini, kadrini... Ne gülüyorsun kızım ya? <laughs> Kelimelerime mi gülüyorsun? <laughs> Çocuk devamlı tebessüm ediyor karşımda. <laughs> Söyleyin, sessiz kalmayın, seslenin. Anlatabiliyorum değil mi? Benim, ben somut dibine kadar anlatarak yürüyorum. Daha ne yapayım? Ee, arkadaşlar yani hayvan gibi değil de insan gibi yaşamalıyız. Bunu söylüyor aslında ders. Hayvan hayvanlığını yapıyor. Biz de insanlığımızı yapalım diyor. Hayvanı hayvan olarak yaratan Allah hayvandan bu karşılığı alıyor. Ama insan, beni yaratan kim? Ben bu pazara niye geldim? Pazar dediği ne? Dünyaya niye geldim? sekiz buçuk milyar insan buraya geliyor. Dün de söyledim. Böcek değilim, sinek değilim, davar değilim, inek değilim. Allah Allah, yılan değilim. Serçe değilim. Ben farklı bir şeyim. Yani ben suya hükmediyorum, dağa hükmediyorum, taşa hükmediyorum. Arkadaşlar insanoğlu o teknolojiyi tek tek düşünün. Faks cihazı çıktığında biz şok geçirdik. Faks cihazını siz biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? Bak bilmiyormuş ya. Hayret vallahi. Sen biliyor musun Muhammed? Faks cihazı ya. Faks cihazı neydi biliyor musun?
Ben biliyorum.
Ben Sudan'dayken böyle mektup yazıyordum Türkiye'ye. Götürüyorsun cihaza sokuyorsun şeyi, sayfayı sokuyorsun scanner cihazı gibi ama oradaki yazıyı Türkiye'ye gönderiyordu. Türkiye'de de dıt ötüyordu, böyle kocaman bir sayfada yazı çıkıyordu. Bu bizim şok olduğumuz bir teknolojiydi. Ben üniversiteye başladığımda Türkiye'de fotokopi cihazı yoktu. Fotokopi yoktu. Ben sanki birde veya ikideyken fotokopi geldi. Fotokopiye bir bakıyorduk, şok geçiriyorduk. Vay be, hepsini aynen çıkartıyor. Tak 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 çıkartıyor. E şimdi elimizde bilgisayar var. Tıklıyorsun, üç yüz sayfa kitabın çıktısını eline veriyor. Bunlar insan aklının eseri arkadaşlar. Şu telefonla yaptığımız teknolojiler, telefonun içindeki teknolojiler, bir beyin taşıyoruz biz cebimizde. Bunlar insan aklının eseri. Ben uzatmayayım dersi, herhalde iyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Şimdi burada o zaman ayeti kerime ne dedi? Ben hangi ayetin tefsirini okudum? Ezberlediniz mi? Ezberleyin, ilahiyatçı olmanız gerekmiyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ fi ahseni takvim. Biz insanı en yüksek, en kalite, en üst düzey seviyede yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik diyor. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Ama bu kendini alçaltanlar için.